B B C'nin çektiği Boyut Yayın Grubu'nun yayına hazırladığı Vahşi Yaşam'a hoş geldiniz. Vahşi Yaşam'ın gizlerine yolculuğumuz başlıyor.
It's the wild call of the world's coasts that we listen to here.
Konumuz dünya kıyılarından yükselen vahşi çağrıya kulak vermek. Ancak onları yalnızca kıyılarda görmezsiniz.
But it's not the only place you'll find crabs.
Yengeçler.
If you've a house on the seashore, watch out.
Eğer deniz kıyısında eviniz varsa dikkatli olun.
It might also be someone else's home.
Burası aynı zamanda başka birinin de evi olabilir.
There are salt-encrusted coasts that move with the monsoon and come alive.
Tuzla kaplı kıyılar vardır. Muson yağmurlarıyla hareketlenir ve canlanırlar.
Off the coast of California, there's the densest coat in the world, causing the fall of the Otter Empire.
Kaliforniya kıyıları açıklarında sık kürklü birileri var. Bu susamurlarının sonunu hazırlıyor olabilir.
And finally, in Alaska, a sea lion Big Brother.
Ve son olarak Alaska'da biri bizi gözetliyor'un farklı bir versiyonu.
You can watch what they're up to, no matter where you are.
Deniz aslanlarını nerede olursanız olun gözetleyebilirsiniz.
Coasts, where the land meets the sea.
Kıyılar. Karanın denizle buluştuğu yer.
Many creatures live on this frontier.
Birçok hayvan bu sınırda yaşar.
Far fewer have made their home in both.
Bir kısmı iki yeri de evi yapmıştır. Tıpkı yengeçler gibi.
Yet crabs have done just that.
In their roughly one hundred million years on this planet, crabs have colonized every ocean, Arctic to the Indian.
Gezegenimizde yaklaşık yüz milyon yıldır yaşamakta olan yengeçler, Kuzey Kutbu'ndan Hint Okyanusu'na kadar her yere dağılmışlardır.
Skeletal armor, ten jointed legs, with two modified as claws, have proved a successful combination.
Kabuktan iskeletleri, ikisi kıskaç halini almış eklemli on adet bacakları ile ortamlarına çok iyi uyum sağlamışlardır.
But thirty-five million years ago, they began their most impressive assault, a beachhead landing.
Yengeçler otuz beş milyon yıl önce en etkileyici taarruzlarına başladılar. Kumsallara çıkarma yaparak.
And marching in vast armies, Australian soldier crabs continue this invasion twice a day.
Avustralya asker yengeci kalabalık ordular halinde ilerleyerek günde iki defa bu çıkarmasına devam eder.
The first problem, getting oxygen.
İlk mesele oksijen temini. Suyun altında nefes almalarını sağlayan solungaçları ayrıca akciğer işlevi de görür.
Their gill chambers, used to breathe underwater, also function as simple lungs similar to our own, only much more basic.
Bizimkilere benzemesine karşın oldukça ilkel akciğerlerdir.
With the tide out, the race is on to feed.
Suyun çekilmesiyle birlikte yiyecek aramaya başlarlar.
They scour the beaches, filtering tiny food particles from clawfuls of sand and leaving little packets in their wake.
Sahili tarar, küçük yiyecek parçacıklarını kıskaçlarıyla kumdan ayırır ve arkalarında minik oyuklar bırakırlar.
After just a couple of hours on the beach, corkscrew into the wet sand and wait for the next low tide.
Sahilde birkaç saat geçirdikten sonra ıslak kumu kazarak kendilerini gömer ve gelecek yeni dalgayı beklerler.
Their gill chambers now fill with water, and they extract the oxygen from that.
Solungaçları şimdi suyla doldu. Oksijeni buradan alıyorlar.
But the crab invasion didn't stop at the beaches.
Ancak yengeçlerin istilası kumsallarla sınırlı değil.
Further inland, these Florida mangroves are also at the mercy of the tides.
Daha içerilerde bu Florida mangrovları da dalgaların insafına kalmıştır.
And rather than burrow down to escape, the mangrove tree crab headed straight for the top.
Ve burada mangrov yengeçleri yerin altına girmek yerine en yukarılara çıkmaya çalışıyor. Daha hafif kabukları ve keskin kıskaçları sayesinde tıpkı böcekler gibi dallara tırmanabiliyorlar.
Their lightweight armor and sharp claws help them scuttle up the branches like insects. Here they feed on the mangrove leaves.
Burada mangrov yaprakları ile besleniyorlar.
It's not all plain sailing up here.
Burada gezinmek tehlikeli olabilir ve birilerinin iştahını açabilirsiniz.
The crab can whet the appetite, and the only escape is
Tek kaçış yolu aşağı atlamak.
down. But there are predators at every turn, and they can't hang around.
Ancak tehlike burada da peşlerini bırakmıyor. Uzun süre burada kalamazlar. Bazı yengeçler dalgaların ulaşamadığı bir uzaklığa ilerlediler.
Other crabs have advanced far beyond the reaches of the tide. Leaving the coast creates problems, and finding water is a major one.
Kıyıyı terk etmek sorunlara sebep olabilir. Su bulmak başlıca problem.
The blue land crab has come up with a solution.
Mavi kara yengeci buna bir çözüm buldu.
It digs a burrow several meters deep, reaching down to the water table.
Birkaç metre derinliğinde bir çukur kazıyor ve böylece su tabakasına ulaşıyor.
But despite their best efforts, they still haven't severed that age-old link with the sea.
Ancak tüm çabalarına rağmen denizle aralarındaki eski bağ halen duruyor. Yılın doğru zamanı geldiğinde, dolunay zamanında mavi kara yengeçleri üreme güdülerine yenik düşerler.
Come the right time of year, during the full moon, blue land crabs are seized by a powerful instinct to spawn.
Bunu yapabilmek için denize dönmeleri ve yumurtalarını bırakmaları gerekir.
To do that, they need to get back to the sea to release their eggs.
Bu da karayolunu geçmeleri gerektiği anlamına geliyor.
These days, that means crossing the coastal highway, which can be as dangerous for the people as it is for the crabs.
Bu hem insanlar hem de yengeçler için tehlikeli olabilir.
To get even further from the coast, the crabs have to fully adapt to fresh water.
Kıyılardan daha da uzağa gidebilmek için bazı yengeçler tamamen tatlı suya adapte olmuşlardır.
And the one to achieve up on these mountain slopes in Jamaica is the bromeliad crab, a tiny crustacean found only in the wells of water between bromeliad leaves.
Bunu başaranlar Jamaika'nın dağ yamaçlarında yaşayan bromeliad yengeçleridir. Yalnızca bromeliad yaprakları arasında biriken sularda bulunan minik kabuklulardır. Bu anne de yavrusunu buraya getirmiş.
It's here that she brings up her young.
Yiyecek bulmak için sadece beklerler.
Finding food means just waiting.
Önünde sonunda biri yolunu şaşırıp yanlarına gelecektir.
Eventually, some unwary wanderer will fly in.
Şimdi de yavruların beslenme saati.
And now the babies get to feed, even picking their meal directly from their mother's mouth.
Yemeklerini doğrudan annelerinin ağzından alıyorlar.
But a bromeliad home is luxury compared to the lot of the ultimate crab trapper.
Bromeliad yaprakları arasında bir ev, diğer gezgin yengeçlerle karşılaştırıldığında oldukça lükstür.
In the heart of the Australian outback, hundreds of kilometers from the sea, lives the desert crab.
Avustralya kırsalında denizden yüzlerce kilometre uzakta çöl yengeci yaşar.
Hidden in burrows away from the hot sun, it goes without water for months on end, losing as much as half of its body water as it waits for the rains.
Kazdığı yuvanın içinde yakıcı güneşten saklanarak aylarca susuz yaşar. Yağmurlar yağana dek vücudundaki suyun yarısını kaybeder. Burası o kadar kurudur ki yavrularını vücudunun altında kapalı bir kesede saklar.
It's so dry down here that it keeps its young in a sealed pouch beneath its body.
Ama burada bile yağmur yağmalı.
But even here it must rain.
Ara sıra da olsa.
Sometimes.
Su nihayet yuvasına ulaştığında yengecin uzun bekleyişi de sona erer.
As water finally drips into the burrow, the crab's long wait is over.
Yukarıda biriken yağmur suları için yuvasından ayrılır.
Leaving its home for the pooling rainwater above.
Bu şimdi ya da asla noktasında anne yavrularını ilk adımlarını atmaları için kesesinden çıkarıyor.
Now or never for this expectant mother. Releasing its precious cargo, it lets the babies take their first steps, a thousand kilometers from the sea.
Denizden binlerce kilometre uzakta.
For these young desert crabs, the coast is just a distant ancestral memory.
Deniz kıyıları bu minik çöl yengeçleri için sadece atalarından kalma uzak bir hatıra.
We tend to think of crabs walking sideways, but we've already seen soldier crabs walking forwards.
Yengeçlerin yan yan yürüdüklerini düşünürüz. Fakat az önce asker yengeçlerin ileriye doğru yürüdüklerini gördük.
And this mole crab, a very strange-looking crab indeed, always walks backwards, digging itself into the wet sand.
Ancak bu tuhaf görünüşlü mol yengeci ise geri geri yürüyor. Kendini ıslak kumlara gömerek.
Now penguins, streamlined perfection when seen underwater.
Ve şimdi penguenler. Su altında kusursuz görünüyorlar.
Karaya çıktıklarında ise paytak ve komiktirler.
Waddling and comical when they hit the land.
Ama yumurtlama ihtiyacı onları her yıl sudan çıkmaya zorlar.
And breeding forces them out every single year.
Gel gelelim bir kara hayvanı için gerekli özellikleri taşıyor olmamaları onları yine de kıyıya hapsetmez.
But despite being badly designed for the life of a landlubber, this doesn't confine them to the coast.
Ve Yeni Zelanda'da penguenler hiç beklenmedik yerlerde karşımıza çıkabilirler.
And in New Zealand, penguins can end up in some very unusual places. After six months at sea, instinct takes over for the crested penguin.
Denizde geçen altı ayın sonunda içgüdüleri sorguçlu penguenleri ele geçirir. Kuvvetli bir üreme ihtiyacı onları kuru topraklara yönlendirir.
Overcome by a powerful need to breed, it makes its ungainly way onto dry land.
Fakat mesele burada bitmiyor.
But it doesn't stop here.
Yolculuğu onu içerilere doğru bir kilometreye kadar sürükleyebilir.
Its journey can take it to a kilometre inland. The sight of penguins trooping through a rainforest strikes us as odd.
Penguenleri bir yağmur ormanında yürüyor görmek bize garip gelebilir.
After all, they're masters of the cold seas.
Sonuçta onlar soğuk denizlerin efendileri.
But they've been traipsing through here for thousands of years.
Ama aslında onlar binlerce yıldan beri buralarda dolaşıyorlar.
Nest building, a shallow hole lined with twigs, is a messy chore, with both partners getting stuck in.
Derin olmayan ve dallarla çevrilmiş bir yuva yapmak her iki partnerin de katıldığı karmaşık bir iş.
But what do they eat in a rainforest?
Peki yağmur ormanında ne ile besleniyorlar?
Their usual diet of squid, crustaceans and fish isn't exactly from the ground here.
Alışılagelmiş besinleri sübye, kabuklular ve balık burada topraktan fışkırıyor denemez.
Luckily, incubation is a one penguin affair, so they take it in turns to make the daily trek to the coast to feed.
Neyse ki kuluçka görevi tek penguenlik bir iş. Böylece nöbetleşe kıyıya inip karınlarını doyuruyorlar.
It's an awful lot of toing and froing for such an awkward bird.
Böylesi hantal bir kuş için çok zahmetli bir koşuşturmaca.
But the crested penguin with its rainforest home is not the most unusual.
Ancak yağmur ormanlarını mesken tutan bu penguenler en sıra dışı olanları değil.
That honour goes to the little or blue penguin.
Bu onur küçük ya da diğer adıyla mavi penguene aittir.
These are the smallest of the world's penguins, also one of the loudest.
Bunlar dünyanın en küçük penguenleri. Ayrıca da en gürültülüleri.
Coming onto shore at night, they head inland to find their burrows, which they use year after year to rear their young.
Gece vakti karaya çıkan mavi penguenler yavrularını büyütmek üzere her yıl kullandıkları yuvalarını bulmak için karaya doğru ilerlerler. Bu bugüne kadar hiç sorun olmamıştı.
This was never a problem until people arrived.
Ta ki insanlar gelene kadar.
Since then, many of their nesting sites have been replaced by cities.
O günden bu yana yuvalarının yerini şehirler aldı.
A penguin in a city is even stranger than a penguin in the forest.
Şehirdeki bir penguen yağmur ormanındaki bir penguenden daha tuhaf kuşkusuz. Bu acımasız caddelerde dolaşmak onlar için oldukça tehlikeli.
Walking these mean streets is a dangerous adventure. As well as traffic, there are all too many urban predators.
Trafik bir yana, burada başka yırtıcılar da mevcut.
This little penguin is desperate for something familiar.
Bu küçük penguen çaresizce tanıdık bir şey arıyor. Ve karşısına duvarda bir delik çıkıyor.
And it comes across a hole in a wall that's very tempting.
Oldukça cazip.
All's well that ends well, for the penguin at least.
Hikaye mutlu bitiyor. En azından penguen için.
But upstairs, breaking and entering has caused a whole new problem.
Ancak bu haneye tecavüz yukarıda hoş karşılanmıyor.
The little guy has got to go.
Bu ufaklık gitmek zorunda.
But others seem to enjoy their little link.
Bazıları ise vahşi yaşam ile kurulan bu küçük bağlantıdan memnun görünüyor. Bu anne yavrusuyla ilgilenirken ayağının hemen altında başka bir aile saadeti daha yaşanıyor.
As this mother cares for her young, just beneath her feet another parent is doing the same. And this penguin family is more fortunate.
Bu penguen ailesi daha şanslı.
Noisy neighbours can be a problem at bedtime.
Bu minik komşuların gürültüsü yatma vakti sorun olabilir. Ama bu sadece birkaç ay için.
But it's only for a few months.
Sonra yavrular suya ilk yolculuklarını yapacaklar.
Then the little ones make their first journey to the water, leaving their temporary home behind.
Geçici evlerini arkalarında bırakarak.
And now it's so quiet that the little house guests are sorely missed.
Şimdi burası o kadar sessizleşti ki küçük misafirler çok özleniyorlar.
We've seen penguins in some surprising locations, but where's the most unusual place you'd find coral?
Penguenleri bazı şaşırtıcı yerlerde gördük. Peki mercan bulacağınız en alışılmadık yer neresi olurdu?
Well, how about in somebody's hand?
Birinin ellerinde görmeye ne dersiniz?
Doctors now perform bone grafts using coral, an ideal substitute when bone has been lost through injury or disease.
Doktorlar mercan kullanarak kemik nakli üzerinde çalışıyorlar. Hastalık ya da yaralanma nedeniyle kaybedilen kemiklerin yerini en iyi onlar tutuyor. Bundan yüzyıllar önce Batı Hindistan kıyıları daha gerideydi.
Centuries ago, the coastline of Western India was further back. Much of what is land today was then underwater.
Bugün kara parçası olan yerlerin çoğu o zamanlar suyun altındaydı.
Over time, earth movements lifted the land, but only just, creating a low, flat plain offered up to the Indian sun.
Zamanla yer kabuğu hareketleri karayı yukarı kaldırdı. Alçak, düz bir alan yarattı ve burayı Hindistan güneşine sundu.
A vast, arid place, the Rann of Kutch, now hundreds of kilometers from the coast.
Geniş, çorak bir alan. Rann of Kutch. Şimdi kıyıdan yüzlerce kilometre içeride.
An unforgiving environment of extreme heat and excessive salt levels.
Aşırı sıcakların ve yüksek tuz oranının egemen olduğu acımasız bir ortam.
Not much survives here.
Burada hayat yok.
But there is something.
Ama orada bir şey var gibi. Bir yaban eşeği sürüsü, diğer adıyla hur.
Herds of wild ass known as the kur. Larger than donkeys, these animals are endangered specialists, tolerant of the high levels of salt.
Eşeğe göre daha büyük ve nesli tükenmekte olan hurlar, yüksek düzeydeki tuz oranına toleranslıdırlar. Su ihtiyaçlarının tamamını sulu bitkilerden temin ederler.
Succulent plants provide all the fresh water they need. Only two thousand remain, eking out an existence in this saline semi-desert.
Geriye kalan iki bin tanesi bu tuzlu yarı çöl ortamında hayatta kalmaya çalışıyor.
And there's that other hardy survivor, man.
Ve hayatta kalmayı başaran bir diğer canlı, İnsan.
We pump the briny groundwater to the surface, but it quickly evaporates, leaving behind tons of precious salt.
Tuzlu suyu yüzeye çekiyoruz. Su burada çabucak buharlaşıyor ve geriye tonlarca değerli tuz bırakıyor.
A good thing for some, if not for others.
Bazılarımız için iyi bir şey olsa da bazıları için pek değil.
But this arid land faces a yearly reminder of its ancient marine past.
Ancak bu kuru topraklar her yıl suyla olan geçmişlerini hatırlatan bir olay yaşıyor. Yıllık muson yağmurları Ran'a geliyor.
During the annual monsoon, the rains come to the Rann.
Bardaktan boşanırcasına.
Torrential rains. But all this groundwater isn't rain.
Ama topraktaki suyun tamamı yağmur suyu değil.
It's too salty.
Fazla tuzlu.
The strong monsoon winds have literally blown the sea across the land, covering thousands of hectares with seawater.
Güçlü muson rüzgarları resmen denizi karaya taşıdı ve binlerce hektarlık bir alan deniz suyuyla kaplandı. Her yıl bir kez bu en sıra dışı sahilde deniz dalgalanıyor.
Once every year, the tide comes in on this most unusual of inland coasts.
Bu herkes için dalgalanma zamanı.
It's a bloom time for everyone.
Yerden tuza dayanıklı otlar fışkırıyor ve bu sığ iç denizde yeşil adalar oluşturuyorlar.
Salt-tolerant grasses burst into growth, creating green islands in the shallow inland sea.
Ve dişi hurlar doğum için yılın bu zamanını seçiyorlar.
And the female kurs choose this time of year to give birth.
Süt yapmaları için bolca yiyecek var ve yavruları hızla güçleniyor.
There's plenty of food to make milk, and their foals quickly grow strong. The males, too, are full of energy.
Erkeklerin de enerjisi yerinde. Dişilerin tekrar müsait olmaları ile birlikte damızlıklar da onlar için dövüşüyorlar.
And with the females receptive once again, the stallions fight for their favors.
Dövüş kanlı ve acımasız olabilir ama dişiler zor kadını oynamayı bıraktıklarında buna değiyor.
Fighting is bloody and relentless, but worth it in the end, once the females stop their hard-to-get antics.
The water is only knee-deep, but it's enough for the shrimp catchers and fishermen who put out their nets.
Su yalnızca diz boyunda. Ancak ağlarını atan karides avcıları ve balıkçılar için bu yeterli. Ve karidesler rana başka bir hayvanı daha çekiyor.
And the shrimps bring another animal to the run, a seasonal visitor, flamingos.
Sezonluk bir ziyaretçi. Flamingolar. Her yıl yağmur suları binlercesini buraya çekiyor.
Thousands are drawn here each year by the floodwaters. But the flood doesn't last for long.
Ancak uzun süre kalmıyorlar.
Within a few months, a relentless sun transforms the Rannoch Catch back into desert.
Birkaç ay içerisinde acımasız güneş Run of Catch'i tekrar göle çeviriyor.
The grasses slowly dry out, and for the cur, it's once again salt with everything.
Otlar yavaşça kuruyor ve hur için her şey yine tuzdan ibaret oluyor.
The coast can be a rough, tough place, but there's a creature that spends its whole life here, the smallest of all sea mammals, the sea otter.
Kıyılar haşin ve zor yerler olabilir. Ancak bütün ömrünü burada geçiren bir yaratık var. Tüm deniz memelileri içinde en küçüğü deniz samuru.
Though related to badgers and weasels, the sea otter mates, gives birth, mates and sleeps in the shallow waters that surround the shores of the North Pacific.
Porsuklar ve gelincikler akraba olsalar da deniz samurları Kuzey Pasifik kıyılarını saran sığ sularda eşleşir, doğum yapar, beslenir ve uyurlar.
It's one of the few animals, other than man, to use tools.
İnsanlar dışında alet kullanabilen birkaç hayvandan biridir.
Skillfully balancing an anvil stone on its belly, it cracks open shellfish and sea urchins.
Örs taşını hünerli bir şekilde karnına yerleştirerek kabukluları ve deniz kestanelerini kırabilirler.
Although not all of them know what's crackable and what isn't.
Gel gelelim bazen neyin kırılıp neyin kırılmayacağını bilmeyebilirler. Diğer deniz memelilerinin aksine deniz samurunun onu sıcak tutacak kalın bir yağ tabakası yoktur.
Unlike other sea mammals, the otter doesn't have a layer of thick blubber to keep it warm.
Onun yerine dünyanın en iyi kürklerinden birine sahiptir.
Instead, it relies on one of the best fur coats in the world. It's so dense that two square centimeters of fur contain about a million hairs.
Bu kürk o kadar yoğundur ki iki santimetre karesinde bir milyon civarında tüy vardır.
It's important to keep the coat in tip-top condition, and the otter will spend about four hours a day grooming.
Bu posta iyi bakmak gerekir. Bu yüzden deniz samuru gününün yaklaşık dört saatini bakımına ayırır. Onları sıklıkla kürklerini ovuştururken ya da tüylerin izolasyonu için suyun içinde dönerek aralarını hava doldururken görebilirsiniz.
You often see them rubbing their fur and rolling in the water, trapping insulating air between the hairs. And when this air escapes, they replace it by blowing into their coats.
Ve bu hava çıktığında postlarını hava üfleyerek bunu telafi ederler.
Their skeletons are very loosely jointed, so they can clean every part of their body, even the middle of their back.
İskeletleri çok esnektir. Böylece tüm vücutlarını temizleyebilirler. Hatta sırtlarını bile. Gel gelelim bu değerli kürk onların neredeyse yok olmalarına sebep oluyordu.
But this amazing coat nearly brought about their downfall.
In seventeen forty-one, a Russian expedition led by Vitus Bering set out to chart the Siberian Pacific.
bin yedi yüz kırk bir yılında Vitus Bering önderliğindeki bir Rus keşif ekibi Sibirya Pasifik'in haritasını çıkarmak üzere yola koyuldu.
It returned with nine hundred sea otter pelts.
Ekip dokuz yüz adet deniz samuru kürküyle geri döndü. Bu kürkler kısa zamanda yumuşak altın olarak anıldılar ve bir kürke hücum süreci başladı.
These soon became known as soft gold, and the fur rush began.
Yüz binlercesi öldürüldü.
Hundreds of thousands were shot. Within a few decades, the seas were virtually empty of otters.
Birkaç on yıl içinde neredeyse hiç deniz samuru kalmadı.
The animal was on the verge of extinction.
Hayvan soyu tükenme noktasına geldi.
Was this the end?
Acaba bu sonları mıydı?
A beautifully adapted creature, once ranging across the whole of the North Pacific, was now only found in Alaska and California.
Bir zamanlar tüm Kuzey Pasifik boyunca yayılmış bu dayanıklı hayvan yalnızca Alaska ve Kaliforniya'da bulunur hale geldi.
Fortunately, in nineteen eleven, a long overdue treaty was signed which protected the sea otter.
Neyse ki bin dokuz yüz on bir yılında geç de olsa deniz samurlarını koruyan bir anlaşma imzalandı. Hayvanlar kurtarıldı.
The animals recovered well, in Alaska at least.
En azından Alaska'da. Ne var ki Kaliforniya'da sayıları riskli derecede düşük kalmaya devam etti.
But in California, numbers remained perilously low. Then a discovery was made.
Sonra bir şey keşfedildi.
It was found that sea otters played a vital role in the health of Californian kelp, the rainforests of the sea.
Deniz samurlarının Kaliforniya su yosunları, yani bölgenin deniz ormanları için hayati bir önem taşıdıkları ortaya çıktı.
Without any otters, sea urchin numbers exploded, and as they chomped their way through the kelp, the thirty-metre-high underwater forests were set adrift and died.
Deniz samurları olmayınca deniz kestanesi sayısı da patlama yaptı. Deniz kestaneleri bu otuz metrelik yosunlarını yemeye başlayınca su altı ormanı da yok olmaya yüz tuttu.
Californian sea otters were badly needed.
Kaliforniya deniz samurlarına acilen ihtiyaç vardı. Doğaya yeniden kazandırılma çalışmaları sayılarının artmasına yardımcı oldu.
Reintroductions helped their numbers recover, and as the sea otters came back, so did the kelp.
Deniz samurları dönünce su yosunları da hayata döndü.
The natural order was restored.
Doğanın düzeni yeniden kurulmuştu. Bugün yine Alaska ve Kaliforniya kıyıları açıklarında görülebiliyorlar.
Today they can once again be seen off Alaska and California. A magnificent sight, the seashore specialist doing what it does best, reaping the coastline harvest.
Büyüleyici bir manzara. Kıyı uzmanları en iyi bildikleri şeyi yapıyorlar. Kıyılardaki mahsulleri topluyorlar.
Our final bit of northern exposure is at Seward, on the Gulf of Alaska, a great place to see marine mammals.
Kuzeydeki son keşif noktamız Alaska Körfezi'ndeki Seward. Deniz memelilerini görmek için harika bir yer.
But this boat isn't taking out tourists.
Ancak bu tekne turistleri taşımıyor.
John Maniscalco and Pam Parker of the Alaska Sea Life Center are out here studying sea lions, and they've come to a good spot.
Alaska Deniz Yaşamı Merkezi'nden John Maniscalco ve Pam Parker deniz aslanlarını incelemek için buradalar ve elverişli bir bölgeye geldiler. Alaska, dünyadaki Steller deniz aslanları popülasyonunun yüzde yetmişine ev sahipliği yapıyor.
Alaska is home to seventy percent of the world's Steller sea lion population.
Ancak bu deniz memelileri için durum iyi görünmüyor.
But things aren't looking good for these marine mammals.
Son kırk yılda sayıları önemli ölçüde azaldı ve azalmaya da devam ediyor.
Over the last four decades, numbers have dropped dramatically and are still falling, even though the animals are protected.
Üstelik koruma altında olmalarına rağmen.
If things carry on like this, there's only a one percent chance that Steller sea lions will still be around in the next one hundred years.
Eğer böyle devam edecek olursa Steller deniz aslanlarının gelecek yüz yıl içinde var olma şansları sadece yüzde bir. John ve Pam'in yaptıkları araştırma da tam da burada devreye giriyor.
That's where John and Pam's research comes in. There's no obvious single reason for the decline, and it's crucial to find out exactly what's happening.
Sayılarındaki bu düşüşün bariz bir nedeni yok ve ne olduğunu tam olarak anlamak çok önemli.
The weather round here has a habit of changing.
Burada hava hızlıca değişmeye meyilli.
It can get very rough very quickly.
Aniden çok sertleşebiliyor.
So how do you study the sea lions when you can't keep taking boat trips out to the bay?
Peki eğer sık sık tekneyle bu koylara gelemiyorsanız ne yapardınız?
Well, back at the Sea Life Center, they're doing a different type of study using captive animals.
Pekala, Deniz Yaşamı Merkezi'ne geri dönelim. Burada görevliler gözlem altındaki hayvanlarla farklı bir çalışma yürütüyorlar.
With the help of Woody, Siska, and Sugar, they're running the most complete study of Steller sea lion ecology ever.
Woody, Siska ve Sugar'ın yardımlarıyla. Bugüne kadar Steller deniz aslanları üzerine yapılmış en kapsamlı araştırmayı yürütüyorlar.
These captive adults eat a lot of fish, an average of up to eighteen kilos a day.
Gözlem altındaki bu yetişkinler fazlaca balık tüketiyorlar. Günde ortalama on sekiz kilogram.
To test whether diet has affected overall numbers, the staff carefully regulate which fish go to which animal.
Beslenmenin sayılarını etkileyip etkilemediğini anlamak için hangi balığın hangi hayvana verildiğini not ediyorlar. Balık sayıları onlarca yıldır yakından takip ediliyor.
Fish stocks have been closely monitored for decades, and it's well known which fish were common forty years ago and which are common today.
O nedenle kırk yıl önce ya da bugün hangi balığın yaygın olduğunu gayet iyi biliyorlar. Bir hayvanın ağırlığı sağlık durumu hakkında önemli bilgiler verir.
An animal's weight gives a good indication of general fitness, and testing blubber thickness using ultrasound gives another.
Ultrasonla vücut yağlarının kalınlığını ölçmek de öyle. Ama deniz aslanları da paylarına düşeni yapmak zorundalar.
But the sea lions have to do their bit too.
Balık sadece yerine getirilen görevlere karşılık bir ödül olarak veriliyor.
Fish only come as a reward for a task. It looks like it's learning a trick, but it's part of the research.
Bir tanesi bazı numaralar öğrenmiş bile. Ama bu araştırmanın bir parçası.
A lazy sea lion, which won't do what you want, is difficult to study.
İstediklerinizi yapmayan tembel bir deniz aslanı ile çalışmak zordur ki burada yirmi bir farklı çalışma yürütülüyor.
But twenty-one separate studies, that would make the work here impossible.
Ancak merkezdeki hayvanlar tüm hikayeyi gözler önüne seremez.
But captive animals only tell part of the story.
Elde edilen verilerin doğal hayatta yapılan çalışmalarla karşılaştırılması gerekiyor.
You need to compare their data with full-time wild studies. The weather, as we said, makes that difficult.
Dediğimiz gibi hava koşulları bunu zorlaştırıyor.
So the center has a unique solution.
Bu yüzden merkez eşsiz bir çözüm bulmuş. Chiswell Adası, dünyanın ilk tam gözetimli deniz aslanı topluluğu.
Chiswell Island, the first full surveillance sea lion colony in the world. thirteen remote cameras give constant daylight access to the colony every day of the year.
on üç adet uzaktan kontrollü kamera ile yılın her günü gün ışığında bu topluluk gözlenebiliyor.
Big Brother, Alaska style.
Alaska tarzı bir B B G evi.
From the warmth of his office, John keeps a watchful eye on the sea lions all day long.
John sıcak odasında dikkatlice deniz aslanlarını gözetliyor. Tüm gün boyunca. Merkeze gelen ziyaretçiler de ekranlardan bu takibe katılabiliyor.
And visitors to the center can join in through a purpose-made display.
Dünyanın öbür ucunda olsanız bile web kameraları sayesinde bu topluluğu izleyebilirsiniz.
Even on the other side of the world, you can keep up with the colony through the center's webcam. Modern technology linking web surfers with the natural world.
Modern teknoloji web sörfçüleriyle doğal dünyayı birbirine bağlıyor.
And so, why are numbers falling?
Peki bu hayvanların sayıları neden azalıyor?
Well, theories are as plentiful as the sea lions are scarce.
Deniz aslanlarının sayısı ne kadar azsa teoriler de o kadar çok.
The more research they do, the more questions it throws up.
Araştırma sürdükçe sorular da artıyor.
If the hunting of sea lions is no longer a problem, then perhaps killer whales are.
Yasak avlar artık sorun olmadığına göre sorumlular katil balinalar olabilir mi?
And then maybe climate change plays a role.
Belki de iklim değişiklikleri etkili oluyordur. Ya kıyıda oluşan kirliliğe ne demeli?
And what about pollution around the coast? The truth is, no one really knows, which means there probably isn't one reason, but many.
Gerçek şu ki kimse kesin olarak bilmiyor. Bu da muhtemelen birden fazla sebep olduğu anlamına geliyor.
Isn't it great, though, to keep up with the research on the Alaskan coast
Ama yine de ne dersiniz, evinizin konforunda deniz aslanlarını incelemek harika değil mi?
of your own home?